Cihan'la evlenirsen bu konakta kalmana izin verir.
Oo, damat bey de gelmiş.
Çünkü senden nefret ediyorum. Ailenden nefret ediyorum.
Sanki biz sana çok bayılıyoruz da.
Gerek yok, taksiyle gideceğim ben.
Nasıl gideceksin? Çantam burada mı? Paran nerede? Neye ödeyeceksin?
Adamların duvar kağıdı gibi kapıda öderler herhalde.
Ben Bekir, yanınızda çalışmıştım ya.
Aa Bekir, hatırladım, sağ ol. Nasılsın, iyi misin?
Allah olsun beyim, iyiyim.
İyi.
İyi, iyi, hadi açabilir misin?
Kusura bakmayın hanımım, paydos ettim.
Paydos ettim diyor. Zorla çalıştıracak mıyım adamı?
Ne olmuş abi?
Ali oteldeymiş.
Hangi otelde?
Toronto Palace'ta. Ne bu? Ne bu Cihan? Ne bu? Elma değil, armut değil. Ne bu? Bırak. Aa. Bırak, bırak, bırak.
Ben annemi çok seviyorum, sen?
Ben ne?
Yani sen de anneni seviyor musun?
Ha tabii ki annemi çok seviyorum, evet.
Biz tehdit etmiyoruz. Biz bizi satana beleş kefen veriyoruz.
Bana dokunamazsınız. Ben Kanada vatandaşıyım.
Ya böyle şeyler söyleyip de bizi korkutma şimdi. Gerek yok. Ne yapıyorsun? Öldürecektin kendini deli.
Abi polis.
He? Seninle evlenmeyeceğim.
A few moments later.
Evlen benimle.